Gel bakalım buraya.
Ne oluyor be?
Birader bir on dakika gezeceğiz seninle.
Kimsiniz lan siz?
Tarık abi kırmayacaksın herhalde.
Geç bakalım avukat. Bir boğaz turu yapalım seninle. Davayı kaybettik, yetmedi. Cümle aleme de rezil olduk.
Tarık Bey bakın bu konuyla ilgili ben sizi arayacaktım. Henüz hiçbir şey bitmedi. Bunu bilin isterim.
Bankaya sordum. Sana verilen teminat da ortada yok.
Yok o çok teknik bir konu. Açıklayabilirim ben bunu size.
Yeni bir ofis açtın, eyvallah. Arabayı da sıfırladın, o da eyvallah. Ama bütün bu işleri benim paramla finanse etmiyorsun değil mi?
Tarık Bey olur mu öyle şey hiç? Yani bir avukat için müvekkilin teminatı namus gibidir ya.
Kes lan, kes, çök, çök. Para nerede oğlum? Çırak mı çıkartacaksın aklınca sen bizi?
Olur mu öyle şey hiç? Abi.
O para bağa gelecek. Bir haftam var takipteyim. Geldi, geldi. Gelmedi, anan seni gömmeden önce öpecek bir alın bulamayacak. Anladın mı?
Anladım abi. He, en kısa zamanda.
Gitmek isteyip sonra vazgeçip sıkılırsın hayatından. Çok şey isteyip hepsi zor deyip yorulursun ya. Sonra gün gelir merhaba deyip çıkıverir karşına. Aşk dedikleri tüm kederlerin ilacıymış ya. Olur o zaman, olur o zaman, kalbin yolunu bulur o zaman. Olur o zaman, olur o zaman, aklın doğruyu bulur o zaman.
Aşka yüklenip oldu zannedip sarılırsın hayatına. Hiç kolay değil, zorlu bir seyir, tıkanırsın ya. Tüm sebeplerin doğru bildiğin kalıverir ardında. Aşk dedikleri tüm dikenleri batırırmış ya. Olur o zaman, olur o zaman, kalbin yolunu bulur o zaman. Olur o zaman, olur o zaman, kalbin doğruyu bulur.
Hayırlı akşamlar Fatma Anacığım.
Bey gelmiş, hoş gelmiş.
Hoş bulduk, kolay gelsin.
Ne kaynatıyorsun biliyor musun?
Yok, ne kaynatıyorsun? Oha, o nasıl kırmızı öyle?
Ee, bülbül konmuş ya güle. Ama o vakit beyaz imiş gül. Bülbül demiş, aşık oldum, yandım öldüm ben sana. Gül de demiş ki, dikenlerim var, yanaşma bana. E ama bülbül dinler mi? Gitmiş gelmiş, gitmiş gelmiş. Her seferinde gülün dikenleri batıvermiş. Her yan yara bere, her yan kan. Ee, sonunda beyaz gül dönmüş kırmızı güle. Hep ganda.
Aşk acısı böyle bir şey yani. Bülbülün kanından kırmızı o zaman yani bu gül, öyle mi?
E kan dediysen, mesel ya işte bu. Gerçek kan değil tabii. Emektir o. Sabırdır, gayrettir.
Aşk, sevgi, emektir yani.
Aşk emek ister bey. Sabredeni bulur, gayretliyi seçer. Ya şimdiki herkesçikler bedavadan aşk arıyor. Bulamayınca da feleğe çatıyor. Ha, var mı öyle bedavadan sevda?
Yok tabii.
<laughs>
Peki beyaz kalan niye öyle? Beyaz gül niye beyaz?
E, onda aşk yoktur. Sırtını dönüvermiş sevgiliye. Hı. Ondandır işte. Derler beyaz güle, ölüm derler ona. Aşk dedim mi böyle kırmızı olacak.
Aşktan yani bu. Gül yaprağıyla mı yaptın?
Çokça gül, acık da gelincik koydum. Oh, şifa olsun.
Aşk olsun.
Olsun ya Sırrı, olsun.
Gül gelincik. Bir tanecik. Aşk olsun.
Olsun bakalım. Aşk olsun.